Önce Ermenilere silah gönderiyorsun, sonra da sınıra ordu yığıyorsun. Senin derdin kafirlerle değil, Müslümanlarla. Lafta bir Amerika'ya bir İsrail'e saplıyorsun ama sadece lafta. İş icraate gelince sadece Müslümana zulmedip Müslümana düşmanlık yapıyorsun. Merak etme, Türkler sana dersini verir. Nasıl mı? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İyi ki varsınız. Azerbaycan, Dağlık Karabağ zaferiyle birlikte sınırı kontrol etmeye başladı. İran arka arkaya tatbikatlar düzenledi. Aliyev'in açık açık tepki göstermesinin ardından bu kez Azerbaycan sınırına bir ordu yığıldı. Sınırdaki hareketlilik İsrail medyasının bile dikkatini çekti. Dağlık Karabağ'ın 44 günlük bir savaşın ardından Azerbaycan'a geçmesi üzerine rahatsızlığını gizlemeyen İran, Bakü yönetiminden gelen eleştirilere yeni bir tatbikata girişerek yanıt veriyor. Azerbaycan lideri İlham Aliyev, 2. Dağlık Karabağ Savaşı'nın başladığı tarih olan 27 Eylül'ün 1. yıl dönümünde İran'ın sınırındaki gövde gösterilerine dikkat çekmişti. İran'a ait tırların Karabağ'a gönderildiğini ve bunun üzerine Azerbaycan ordusunun kontrole başladığını kaydeden Aliyev şu ifadeleri kullandı. İlk olarak söylemeliyim ki her ülke kendi topraklarında istediği askeri tatbikatı yapabilir. Bu onun egemenlik hakkı. Buna kimse söz söyleyemez. Fakat bunu bir zaman kesidinde analiz ettiğimizde bunun hiçbir zaman olmadığını görüyoruz. Neden şimdi ve neden bizim sınırımızda? Bu soruları ben değil, Azerbaycan toplumu soruyor. Bu soruyu dünyadaki Azerbaycanlılar soruyor. Bakü'den yükselen eleştirileri sürpriz olarak niteleyen Tahran yönetimi ise Azerbaycan sınırında yarın bir tatbikat başlatacağını duyurdu. Kuzey sınırındaki gövde gösterisinin adı Hayber Fatihleri. İran Kara Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Kiyomers Haydari, devasa tatbikatta zırhlı ve topçu birliklerine insansız hava araçları, elektronik savaş birimleri ve helikopterlerin destek vereceğini söyledi. İran medyası ise Azerbaycan sınırına sevk edilen yüzlerce zırhlı araç ve binlerce askerin görüntülerini yayınladı. Sosyal medyada ise füzelerin yer aldığı videolar hayli revaçta.
İsrail'in Jerusalem Post gazetesi ise gelişmeleri iran sınırına ordu yığarken Azerbaycan'a tansiyon yükseliyor başlığıyla sundu. Her şeyin Bakü yönetiminin kontrol noktaları kurmasıyla başladığını aktardı. Dağlık Karabağ zaferi sonucunda Azerbaycan, iran sınırının tümünü kontrol etmeye başladı. Azerbaycan ordusunun işgal altında tutulan toprakları kurtardığı günlerde İran'ın kuzeyinde yaşayan Azeriler sınır hattına gelerek sevinç gösterilerinde bulundu. Ancak değişen dengeler İran'ı özellikle ticari anlamda endişeye sevk etti. Zira savaş sonunda Azerbaycan Ermenistan'la imzaladığı anlaşma sayesinde Türkiye sınırında yer alan ve ülkenin geri kalanıyla bağlantısı bulunmayan toprağı Nahçıvan'la bir kara koridoru kurmaya hazırlanıyor. Öncesinde Azerbaycan ve Nahçıvan arasındaki ticaret 30 yıldır iran üstünden yapılıyordu. İran bu sayede hem Azerbaycan üstünde politik etkiye sahip oluyor hem de bu ticaretten para kazanıyordu. Dahası yeni dönemde açılacak koridorla Türkiye ve Orta Asya arasındaki ticaretin rotası tamamen değişebilir. Türkiye-İran arasındaki mevcut rota Tahran yönetimi için fazlasıyla karlı. Türkiye'den girip Türkmenistan sınırından çıkan bir kamyon 1800 kilometrelik bu yol için İran'a yaklaşık 700 ila 800 dolar geçiş ücreti ödüyor. Ülkemizin Güney Kafkasya'da büyüyen rolü ve Rus barış gücünün bölgede konuşlanması İran için alarm zillerini çaldıran diğer nedenler. Rusya'yı partneri olarak gören İran bu ikinci olgudan daha az endişe duysa da Tahran'ın Kafkasya'da artan Türk etkisini kabullenmesi kolay değil. İslami devrim muhafızlarıyla yakından ilişkili muhafazakar Civan gazetesi, Dağlık Karabağ çatışmasında Türkiye'nin rolünü incelediği analizinde Türkiye bölgede Rusya'nın etkisini azaltmaya çalışıyor. Jeopolitik, ekonomik ve enerji alanında çıkarlar hedefliyor ifadesini kullanıp devam etmişti. Türkiye'nin yaklaşımı Amerika'nın Rusya'yı kısıtlama stratejisiyle genel olarak uyumlu. İran'ın jeopolitik çıkarlarını yeni bir koridor kurarak ihmal etmek akıllıca bir yaklaşım değil. İran, Türkiye ve Azerbaycan tarafından yapılan bu girişimlere tolerans göstermeyecektir ve bu koridoru kabul etmeyecektir. İran'da meclis açılışında konuşan milletvekili Mahmut Ahmedi Bikhaş ise Türkiye'nin bölgedeki siyasi haritayı değiştirdiğini, NATO, İsrail ve Amerika'nın Hazar Denizi'ne ulaşmasının yolunu açtığını ileri sürmüştü. Azerbaycan'ın yeni Tahran Büyükelçisi Ali Alizade, Abdullahiyan'a güven mektubunun bir kopyasını sundu. Abdullahiyan görüşmede Aliyev'in İran'la ilgili açıklamalarına tepki gösterdi. Aliyev'in açıklamalarını şaşırtıcı ve esef verici olarak yorumlayan Abdullahiyan, ülkelerin kendi sınırları dahilinde yaptıkları askeri tatbikatlar milli egemenlik hakları çerçevesindedir ifadelerini kullandı.
Abdullahiyan şunları söyledi. Siyonist rejimin sınırlarımızın yakınında varlığına ve bu rejimin ulusal güvenliğimize karşı faaliyet yürütmesine tahammül etmeyeceğiz. Bununla ilgili gereken her türlü adımı atacağız. Aliyev, 27 Eylül'de 2. Karabağ Savaşı'nın 1. yılında verdiği özel mülakatta İran'a ait tırların yasa dışı şekilde işgalden kurtarılan Karabağ bölgesine gönderildiğini belirtmişti. Azerbaycan'ın işgalden kurtarılan bölgeye gönderilen iran tırlarını kontrol etmeye başlamasından hemen sonra İran'ın Azerbaycan sınırında tatbikatlara başladığına dikkat çeken Aliyev, "İlk olarak söylemeliyim ki her ülke kendi topraklarında istediği askeri tatbikatı yapabilir. Bu onun egemenlik hakkı. Buna kimse söz söyleyemez. Fakat bunu bir zaman kesidinde analiz ettiğimizde bunun hiçbir zaman olmadığını görüyoruz. Neden şimdi ve neden bizim sınırımızda? Bu soruları ben değil, Azerbaycan toplumu soruyor. Bu soruyu dünyadaki Azerbaycanlılar soruyor," ifadelerini kullanmıştı. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade ise 28 Eylül'de yaptığı açıklamada Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in Tahran'a yönelik açıklamalarını şaşırtıcı olarak nitelemişti. Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'a silah kapısı olan, Azerbaycan sınırında askeri tatbikat düzenleyen ve Ermenistan'ı desteklemeliydik çıkışında bulunan iran, yine Azerbaycan'ı hedef aldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in geçtiğimiz günlerde gösterdiği tepkiye cevap veren iran Devrim Muhafızları Komutanı Fedavi, Azerbaycan'ı alaya alan ifadeler kullanarak umursamıyoruz dedi. Karabağ'da sıkışan işgalci Ermenistan'ın yardımına iran yetişmişti. Rusya'nın gönderdiği silah ve askeri araç yüklü tırlar iran üstünden Ermenistan'a geçmişti. Savaş sonrasında da tır sevkiyatı sürüyor. Bu duruma ilişkin açıklama yapan Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev de, bu işgal döneminde de defalarca olan olaylardır. Bu tırlar düzenli şekilde oraya gidiyordu. Fakat şimdiki gibi net bilgi elbette yoktu. 11 Ağustos 11 Eylül arasında yaklaşık 60 iran tırı yasa dışı şekilde Karabağ'a hareket etti, demişti. Ermenistan'ın işgali boyunca sınır hattında hiçbir tatbikat yapmayan iran, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarması sonrası askeri tatbikatlar yapmaya başlamıştı. Aliyev buna ilişkinde Ermenilerin Cebrail, Zengilan ve Fuzuli'de olduğu dönemde neden tatbikat yapılmıyordu? Neden biz bu toprakları kurtardıktan sonra, 30 yıllık esaret ve işgale son verdikten sonra bu yapılıyor? Sorusunu yöneltmişti. Aliyev'in bu sözleri ve İran'ın tutumuna verdiği cevaplara İran'dan yanıt geldi. Bir kez daha Azerbaycan'ı hedef alan iran alaycı tavır takındı.
İran Devrim Muhafızları 2. Yüksek Komutanı Fedavi, küçük bir çocuk sana hakaret edip küfrettiğinde elini o çocuğun başına koyarsın ve umursamazsın ifadeleriyle Azerbaycan'ı hedef aldı. Geçtiğimiz günlerde İran Milletvekili Muhammed Reza Ahmadi, Bakü yöneticileri Türkiye sayesinde elde ettikleri zaferi kendilerinden bilip vehme kapılıyor. Sizin küçük ülkenizin tarihi bizim en genç milletvekilimizden bile azdır diyerek haddini aşan sözler kullanmıştı. Karabağ Zaferi sonrası Aralık 2020'de de İranlı milletvekili Mahmut Ahmedi Bilaş, Karabağ Savaşı'nda diplomatik terbiyeyi bir kenara bırakıp Ermenistan'ı desteklememiz gerekirdi. Gelecekte Azerbaycan'dan toprağımızı geri almalıyız ifadesini kullanmıştı. Bakü merkezli Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan'ın yaptığı ortak tatbikata yönelik İran'ın tavrıyla ilgili bu tatbikatlar İran'a karşı değil, İran'ın bunu anlaması lazım ama yine de Azerbaycan'a gövde gösterisi yapmaya çalıştılar. Ancak ters tepkiler aldılar. Azerbaycan'da İran'la ilişkilerin gözden geçirilmesini dillendiriyor dedi. Elhan Şahinoğlu, İhlas Haber Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Erdoğan-Putin görüşmesinin Azerbaycan'da önemli takip edildiğini söyledi. Erdoğan'la Putin'in Karabağ'da Azerbaycan-Ermenistan anlaşmasında görüşeceğini belirten Şahinoğlu, ticari ilişkiler, Suriye konusu ama Güney Kafkasya'daki konuda görüşülecek. Rus barış güçlerinin provokasyonlarından dolayı Azerbaycan endişelidir. Laçın'da tatbikat yapıyor, haritalar yayınlıyor ve bayraklar açıyorlar. En önemlisi de Karabağ'daki Ermeni ayrılıkçıların silahlarını almıyorlar. Bu da bölgede gerginliği artırıyor. Ermeni ayrılıkçılar Şuşa ve Kelbecer istikametine de ateş açmaya başladılar ki arada Rus barış güçleri kalıyor. Azerbaycan Laçın koridorunu kontrol altına almadan sorunlar çözülmeyecek. Herkes istediğini Laçın koridorundan kontrol olmadan geçiriyor. İran'da yüklerini yasa dışı olarak Karabağ'a geçiriyor, diye konuştu. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.